Evet arkadaşlar, hamsterımı gece 3'te mikrodalgaya koy diye bu oyuna girdim. Bakalım neler olacak. Şöyle gidelim. Lan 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 lan. Allah. Aa, ışığımızı açalım hemen. Ne lan? Ne oluyor lan? Korktum lan. Gerçekten korktum. Oğlum durduk yere beni niye oyundan attı ya? Harbi diyorum. Abi çok saçma. Yani yemin ediyorum gerçekten. Acayip saçma. Aa, buraya tıklayabilirim. Ne? Bu ne? Abi burada ne var? Aha. Aa, Maxwell. Maxwell the cat. Maxwell var da. Ben ne oynuyorum oğlum? Bu ne? Lan? Oğlum ben ne oynuyorum? Bu neydi? Ya niye sebepsiz şeylerden dolayı ölüyorum oğlum, bu ne? Ha, burada hamsterım var. Güzel. Ha, burada ayna var. Oğlum ne oluyor lan? Oyun bile bize çirkinsin dedi. Oğlum sinirlendim lan. Sinirlendim. Neyse abi. Şimdi şöyle gidelim. Burada ne var? Aa. Aa, bizim babamız var. Neyse uyandırmayacağım. Gelin gidelim. Aa, burada banyo var. Tuvaletimiz. Aa, tuvaletimi yapıyorum. Aa, evet şu anda tuvaletimi yapıyorum. Bitti. Baba. Oğlum ne oldu, anlayanlar var mı? Oğlum ne oluyor lan? Nasıl bu oyun ya? Abi bir de resme bak ya, troll. Ne troll ya. Oğlum ben niye hamsterımı mikrodalgaya koymuyorum da böyle şeyler yapıyorum? Ben babamı uyandırmaya deneyeceğim ya. Ben babamı uyandırmayı deneyeceğim. Baba uyan. Aa, babam nerede? He? O zaten yoktu. Ne? Abi nasıl ya? Bir dakika, ne diyorsun oğlum? Babam zaten yok muydu? O zaman tuvalette nasıl geldi?
Bu oyun gerçekten oynadığım en saçma oyun. Gelin biz hamsterımızı koyalım mikrodalgaya. Ne olacak ya? Aa bakın. Bakın bakın, elimde hamster tutuyorum. Neyse biz hemen mutfağa gidelim. Mutfak neresi lan? Aa, burası mutfağımız. Ve hayır. Hayır. Yapmam. E dedim ve mikrodalga ve koydum hamster'a. Lan ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Sen ne yaptın dedi oyun bana. Lan oğlum ben ne yapayım? Oğlum ben ne yapayım ya? Yemin ediyorum ben ne yapayım oğlum? Öf. Niye böyle saçma sapan şeyler oluyor ya? Hayır ya. Oğlum istemiyorum artık saçma sapan şeyleri ya. Öf. Burada başka ne yapabiliriz? Aa. Burada bir yerler var. Hayır. Bakma. Sakın bakma. Ölürüm direkt. Ben net ölürüm abi. Neyse şöyle gideyim abi. Aa, evet burada mutfak var. Araba niye ters? Biri bana söylesin. Araba niye ters? Burada bir şey var. Buna tıklayacağım. Ne olduğunu merak ediyorum. Hayır, hayır. Hiçbir şey olmadı. Tamam lan, hamster'ı blender'a koyacağım lan. Tamam lan. Oğlum hamster'ı da blender'a koyacağım. Kaymak yatabiliyorum. Yat. Yat abi, yat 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 yat. Yat. Yattım. No. Ben ne oynuyorum oğlum? Bu ne lan? Oğlum bu ne ya? Öf. <laughs> Bu ne ya?
Bir sürü trollendik. Bu sefer hamster'ı blender'a koyacağım. Oğlum sevmiyorum lan seni. Sevmiyorum. Sevmiyorum oğlum seni. Seni var ya, senin şu tipini hiç sevmiyorum ya. Oğlum git ya. Seni blender'a koyacağım. Öl lan. Öl. Koydum. Ya blender yok. Lan blender real değilmiş. Oğlum bu ne lan? Ben ne oynuyorum lan? Allah aşkına. Ben ne oynuyorum abi? Ben ne oynuyorum? Yani buraya bile giremiyorum abi. Aa, burada şifre var. Ne? 4 notu bul. Tamam, bulalım. Ve sonra buraya gelelim. Aa, 3 5'e eşitmiş. 5'e eşitmiş. Burada bir şey var mı? Burada bizim oda. Burada Maxwell vardı. Yay! Piyano çalıyorum. Yay! Piyano ben ne çalıyorum abi? Bunu bilenler varsa yorumlara yazsın. Galiba annemi uyandırdım. Tamam, devam edelim. Oğlum bu ne ya? Oğlum bu ne?
Bak bunu açabiliyorum ama açtığımda hiç iyi şeyler olmuyor. Abi ben niye bunu açtığımda iyi şeyler olmuyor? Tekrar açacağım ve oyundan çıkacağım arkadaşlar. Benim sürem doluyor. Açıyorum lan. Neyse. Arkadaşlar like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.